Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Kürşat. Bu benim masam, oyun masam. Ee, bir gün Minecraft oynayacağız sizinle. Ee, bir de ejderhayı öldürmeye çalışacağız. O yüzden ee, güçleneceğiz köylülerden. Köylüler e, biz e, bir şeyler vereceğiz. Köylüler de bize bir şey verecek. Sonra da e, giyinip de hazırlanınca Entigor'a gidip de ejderhanın kulenin üstüne çıkacağız. Oradaki alevleri patlatacağız. Sonra patlatınca e, ejderhayı öldürmeye çalışacağız. Ejderhanın adamlarını öldüreceğiz. Sonra oyunu bitirdik. Bir de daha da sahası da var. Arkadaşlar e, falan e, biz oynarken e, yorum atmayı unutmayın. Ee, tamam söylüyorum. Oyun oynarken falan atlayıp da koşmayın. Ee, oturun ve beni izleyin. Sonra da ee, en iyi bölüme söylüyorum. En iyi bölümde ne olacak söyleyeyim mi? Ee, maalesef söylüyorum. Gece olacak. Sonra da biz düşmanlarla savaşacağız. Sonra da en iyi bölümü de e, köy gördüm. Sonra da yaptım o köye. Entigor'a gittim. Sonra da orada ejderhayı öldürdüm. Sonra şehire gittim. Oradan silahlarımı aldım. Tabancalarımı aldım. Sonra da e, ben gittim ormana. Oradan biraz kurt öldürdüm. Bir de iskelet öldürdüm. Bir de Creeper öldürdüm. Kendime T N T yaptım. Bir de e, kumaş yaptım. Sonra kurt kurtu kurtu benim köpeğim yaptım. Sonra da onunla birlikte Antigo'ya gittik. E, oradaki kötü kötü yaratıkları öldürdük. Sonra da e, e, video burada bitiyor. Arkadaşlar görüşürüz. E, diğer videoda bir daha görüşeceğiz. Ve sizi öpüyorum. Bay bay.